Literatüre baktığımız zaman da dünyada çok az sayıda insana bu yapılmıştı. Çünkü çok bölge olarak çok stratejik bir bölgeydi ve kalbin %80'ini besleyen bir yer olduğundan dolayı buraya her türlü işlem çok riskliydi. Biz bu damar içi tıraşlama işlemini distal ana koronerden LAD'ye doğru yaptık. Bu yöntemin aterektomi, rotasyonel aterektomi yönteminin faydası ise damarın içerisindeki taşlaşmış tıkanıklığı hız olarak 90 bin ila 140 bin, 180 bine çıkan bir cihaz bu. Aterektomi cihazı, rotasyonel aterektomi cihazı. Böylece bu kadar yüksek hızlarda ve devirlerde dönerek oradaki kalsifikasyonları, kireci 5 mikronun seviyesinin altına indirip damarı tıkamadan açılmayı sağlıyor. Diğer bir avantajı ise koyduğumuz stentin çok daha uzun süreler tıkanmasını engelliyor. Tıraş yapıyor bak. Şuralarda kalsifikasyon, koyu olan yerler aşırı kalsifik bir lezyon. İlk hali böyle. İlk halini göstereyim. Şurası %99. Damara bağlı hiçbir şikayeti kalmadı. Dolayısıyla bu yöntem stentle ve damarla, balonla da açılamayan aşırı derecede kalsifik yöntemlerde hem damarın açıklık oranını artırarak hem de stentin daha iyi damarı açmasını sağlayarak çok modern, çok özgün bir yöntemle açmış olduk. Uyguladığım bölge ise Türkiye'de yapılan ilk vaka olması itibariyle de gurur verici. 99. Tam bu bölge. Şu görüyor musunuz? Ne kadar ince kalmış. Yani %90-95. Kalbin %80'ini besleyen damarların çıktığı tam çatal bölge. Yani oradaki en ufak bir damar tıkanıklığı kalbin durmasına, beslenmesini engellemesini sağlamakta. Dolayısıyla hem hızlı olmak lazım, hem çok tecrübeli olmak lazım. Stentleri çok hızlı yerleştirmek lazım. Biz de hastamıza bunları yaparak özgüvenli bir şekilde vakamızın üstesinden gelerek hastayı sağlıkla taburcu ettiğimizden dolayı çok mutlu ve gururluyuz. Böyle eğilince nefes darlığın artıyor mu?
Yok hocam.
Artıyor.
Evet.
Baygınlık hissi ne zaman geliyor?
Hastaneye başvurdum. Hastanede benim anjiyo olduğumu, anjiyo yapacağız bana söylendi. Ve anjiyo yapıldı. Ama açılmadı damar.
%90 senin ana damarın tıkalı dediler. Beni bypass'a yolladılar. Ben de bypass'ı kabul etmedim. Şeker hastasıydım ve kabul etmedim. Yani sıkıntılıydı.
Biz oynama yaptık mı çok?
Yok, hiç oynama yaptık. Sonra geldim Fırat Üniversitesi'ne. Necati Dağlı Damı hocama geldim. Kendisine tam CD'lerimi getirdim. Gösterdim. Ha, zor bir ameliyat dedi. Zor bir şey ama ben bunu yaparım dedi. Ve yaptı. Allah razı olsun. Şu anda iyiyim. Sağlığım şu anda yerinde. Kontrole geldim.
Devam ediyorsun buna, buna.
Evet hocam.
Tamam, bir tane ilaç ekleyeceğim sana. Kardiyoloji polikliniği var ya.
Tamam hocam.
Kardiyoloji polikliniğinde.